Bazen bir kahraman olmak yetmez, bazen sadece koşmaman gerekir. Barry Allen zamanla oynamanın bedelini biliyordu ama o gün duygularına yenildi, annesini kurtarmak istedi ve bir saniyelik gecikmeyle tarihin akışı sonsuza dek değişti. Zaman kuvveti parçalandı, Speed Force çöktü ve Barry, Flash olma gücünü kaybetti. Ama gücü yok olurken bir başkasının gücü zirveye ulaştı. Teşekkür ederim Barry. Sen koşamıyorsan bu dünya artık benim. Reverse Flash geri döndü. Geçmişi mahvetmekle kalmadı. Tüm geleceği ele geçirdi. Şehirler kırmızı ışıkla yıkanıyor. Zaman çizgisi ona hizmet ediyor. Superman, tutsak laboratuvarda. Batman, yer altında yalnız. Justice League, hiç var olmadı. Barry Allen, sadece aynaya bakan bir gölge. Ne hız kaldı, ne umut ama içindeki ses susmuyor. Bu hatayı ben yaptım. Düzeltmek için yeniden ayağa kalkmalıyım. Güçsüz olsam bile, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.